Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil-muttaqînellezîne yu'minûne bil-gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi hamden kamilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve'fir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahi ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi. Şu okumuş olduğumuz aşr-ı şeriflerden, arada getirdiğimiz tekbir ve tehlilattan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasai mevcudat, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak ruhu şeriflerine ithaf ettik. Haberdar eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam'dan Peygamberimize dek gelmiş geçmiş bütün Peygamber-i Zişan'ın da ruhlarına ithaf ettik. Lütfeyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabın bir mislini dahi Peygamber Efendimizin güzide ashabını, ulemanın, şühedanın, sülehanın, hüffazın, tullabın, hameli Kur'an'ın, evvelallahu merakidehum hazaratının da ruhlarına ithaf ettik. Lütfeyle ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi, bu akşam burada toplanmamıza vesile olan, Uğur kardeşimize de Ya Rabbi rahmetinle tecelli eyle. Taksiratını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi makamını âli eyle. Cennetinle cemalinle müşerref eyle. Şu meclisten kendisini de haberdar eyle. Ya İlahi Ya Rabbi, biliyoruz ki Uğur kardeşimiz de inşallah şehadet makamına ermiştir. Ve o makamla kendisini taltif eyle. Ya İlahi Ya Rabbi, şurada el açıp amin diyen bütün kardeşlerimi, bütün geçmişlerine rahmet eyle. Onların da taksiratlarını hasenata tebdil eyle. Dedelerimizin, babalarımızın, ninelerimizin, amcalarımızın, dayılarımızın, halalarımızın, bilhassa tüm geçmişlerimizin ruhlarına gönderiyoruz Ya Rabbi. Vasıl eyle. Ya İlahi Ya Rabbi, bizleri sırat-ı müstakim üzere kıl. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Ya Rabbi, İslam dünyasında bütün şu gelişmeler karşısında birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şer güçler karşısında birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Ya Rabbi. Ya İlahi Ya Rabbi, azizün züntikam olan sensin Ya Rabbi. Ya Rabbi, mazlumların, mağdurların intikamını Ya Rabbi geciktirme Ya Rabbi. Ya İlahi Ya Rabbi, bizleri daha güçlü kıl Ya Rabbi. Madden manen güçlü kıl Ya Rabbi. Ya Rabbi, tüm evladı iyalimizi rızana layık şekilde yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Ülkemizde de Ya Rabbi rızana layık şekilde hizmetler vermeyi bizlere nasip eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takzi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'la'd derecat ve tubelluna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ve ba'del memat. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, hasbinallahu ve ni'mel vekil, hasbinallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi, son olarak şu Soma'daki felakette ebediyete uğurladığımız tüm kardeşlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Aynı şekilde bu tür afetlerde ebediyete uğurladıklarımıza rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi beterinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kafi ehli iman ervahi için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.